Geçtiğimiz yüzyılda iklim krizi sonucu daha önce hiç yaşanmamış afetlerin gerçekleştiğine şahit olduk ve maalesef olmaya devam ediyoruz. Milyonlarca yıldır canlılara halis mulis bir tabiat sunan yer kürenin düzeni bir süredir kaldırmakta zorlandığı yüklerle karşı karşıya. Doğa ve insanlar, sanayinin gelişmesi, fabrikaların kurulması, atıklar, kimyasallar, salınan gazlar, afetler gibi birçok etkenden dolayı insan eliyle zarar görüyor. Canlı hayatın evrende bilinen tek beşiği dünya artık kendini korumakta ve yenilemekte zorlanıyor. Doğal afetlere giden yolun büyük bir kısmı aslında insan faktörünün yol açtığı suni afetlerden oluşuyor ve insan kaynaklı felaketlerin ise giderek büyüdüğü ve sıklaştığı görülüyor. Özellikle son 50 yılda gerçekleşen ve tarihe geçen insan kaynaklı felaketler sonucu çevreye hiç olmadığı kadar zarar verildi. Çernobil ve Hiroşima'yı hepimiz biliyoruz. İhmaller sonucu en az bu ikisi kadar yıkıcı etkileri olan çevre felaketlerinden bazılarını derledik ve kendi elimizle insanlığa, doğaya neler yapmışız görelim istedik. 1949 yılında komünist devrimi gerçekleştirerek Çin'in başına gelen Mao Zedong, ülkedeki ekonomik gelişimin hızını yavaş bulmaktadır. Bu nedenle 1958 yılında en hırslı politikası olan ve Çin'i 15 yılda batılı devletlerin endüstriyel seviyelerine taşıyacağını düşündüğü İleriye Doğru Büyük Sıçrama adlı politikasını uygulamaya koyar. Serçe katliamı uygulaması da 1959 yılında uygulanmaya başlanan bu genel politikaların bir alt dalı olan tarım politikaları ile ilgilidir. Tarımı geliştirmek amacıyla hükümet, 4 haşere kampanyası adı altında tarıma zarar verdikleri gerekçesiyle 4 canlı türünün soyunun kurutulmasını ister. Bu türler karasinek, sivrisinek, fare ve serçedir.
Tarım uzmanları yılda en az 35 milyon insanı besleyebilecek tahılın yıllık kaybından yalnızca serçelerin sorumlu olduğu kararına vardılar. Sonuç olarak 18 Mart 1958'de bu küçük kuşlarla mücadele için bir plan geliştirildi. Kampanya başlar başlamaz halk tarafından serçelerin yuvaları dağıtılır, yumurtaları kırılır ve yavruları öldürülür. Silahlarla, sapanlarla vururlar. Kuşları yemleyerek tuzağa düşürmeye çalışırlar. Ancak bu yöntemler yeterli olmaz. Son bir yöntem olarak yaşlılar, kadınlar, erkekler ve çocuklar da olmak üzere halkın tamamı ellerine aldıkları tencere ve sopaları birbirine vurarak, ıslık çalarak ve bağırarak yüksek sesler çıkartırlar. Oluşan gürültüden korkan ve çoğu zaman konacak yer bulamayan serçelerin sürekli uçmaktan küçük bedenleri dayanamaz, ölerek tek tek düşmeye başlarlar. Bu yöntemin işe yaradığını gören Mao Zedong, 3 gün boyunca tüm halkı kuşların bulunduğu bölgelerin etrafında yüksek sesler çıkararak dolaşmaya zorlar. Ve sadece Pekin ve Şanghay'da 3 günde yaklaşık 1 milyon kuş öldürülür. 2 yıl boyunca kesintisiz devam eden serçe katliamı politikası sonucunda ise toplamda öldürülen kuş sayısı 2 milyarı geçmiştir. 1959 yılının sonuna gelindiğinde Çin'de neredeyse hiç serçe kalmamıştır. Televizyon spikerleri bunu ülke için inanılmaz bir başarı olarak nitelendirirler. Kimse partiyi ve Mao Zedong'un uyguladığı bu politikayı sorgulamamış ve karşı gelmemiştir. 2 milyar serçenin ölümünün ardından artık tarımda düzelme olacağına inanan ve topraklardaki verimliliğin artacağını düşünen halk tam tersi bir durumla karşılaşır. Pirinç tarlalarından alınan verim çok ciddi şekilde düşer ve tarlalardaki tırtıl, solucan ve çekirge sayısında gözle görülür bir artış yaşanır. Adeta tüm tarım toprakları tırtıl ve çekirge istilasına uğramıştır. Çin halkı bu kez de tırtıl ve çekirgeleri toplamak için eğitim ve iş hayatından uzaklaştırılmıştır. Ancak uyguladıkları yöntemlerin tümü yetersiz kalır. Ülkedeki ekolojik dengeyi kendi elleriyle mahveden Mao Zedong ve sürdürülen politikayı bir kez olsun sorgulamayan Çin halkı, tırtıl ve çekirgelerin mahsullerin tümünü yemeye başlaması ile büyük bir kıtlığın içine sürüklenirler. Hükümet televizyon ekranlarında düzenlediği haberlerde tüm bunların geçici zorluklar olduğu ve her şeyin yakında yoluna gireceği gibi hikayelerle Çin halkını beslemeye çalışsa da kıtlığın boyutu ciddidir ve her geçen gün insanlar toplu halde ölmektedirler.
Hükümet istatistiklerine göre bu dönem boyunca 15 milyon erken ölüm kayda geçti. Gayri resmi tahminler farklılık göstermektedir. Ancak akademisyenler kıtlık kurbanlarının sayısını 20 ila 43 milyon arasında olduğunu, Çinli gazeteci Yang Jisheng ise açlığa bağlı 36 milyon ölümün yanı sıra 40 milyon insanın doğmaması nedeniyle Çin'in büyük kıtlık sonrasındaki toplam nüfus kaybının 76 milyon olduğunu ileri sürmektedir. Komünist Parti üyeleri felaketin boyutunun farkındaydılar ve tüm bunların serçelerin katliamı ile başladığı konusunda hemfikirdiler. Mao Zedong'un uyguladığı serçe katliamı politikasıyla ekolojik dengeye insan eliyle yapılan müdahale, iyileştirme adı altında en dramatik örnek olarak tarihte yerini almıştır. 1971'de şiddetli bir kuraklık son 10 yıldır Orta Doğu'nun üzerine çökmüştü. Irak, kuraklık sorununu aşmak için Norman Borlaug tarafından Meksika'da geliştirilen ve yüksek verimli olduğu iddia edilen tohum Meksipek'i Amerika'dan ithal etmeye karar verdi. 73.201 ton buğday ve 22.262 ton arpa İspanyolca etiketli turuncu pembe çuvallarla Irak'a geldi. Tabii ki Irak hükümeti bilmiyordu ama bu tohumlar gramda ortalama 7,9 mikrogram civa içeriyordu. Bazı numunelerde bu oran neredeyse iki katına kadar çıkıyordu. Bu nedenle 1966 yılında İsveç ve 1971 yılı başında İngiltere bu tohumların ülkelerine girişini yasaklamıştı. Fakat Amerika tohumları Irak'a çok düşük fiyata sattı. Irak'a bu tohumları satan küresel şirket ise Cargill'di. Buğdayın paketlendiği çuvallarda mantar ilacının varlığı ve buğdayın tüketimine karşı uyarıda bulunan talimatlar vardı. Ancak ne yazık ki İngilizce ve İspanyolcaydı. Öngörülemeyen lojistik sorunların birçoğu nedeniyle sevkiyat oldukça geç geldi ve amaçlanan ekim mevsimi geçtikten sonra çiftçilere ulaştı. Çiftçilerin ekemeyecekleri veya yiyemeyecekleri tahılların tedarikinden sorumlu olan devlet kurumları çiftçileri buğdayın toksisitesi konusunda bilgilendirdi. Ancak çiftçiler bu bilgiye pek kulak asmadı. Çiftçilerin birçoğu bunun hiçbir işe yaramayacağını bilmeden buğdayları yıkadı ve bir miktarını çiftlik hayvanlarına verdi. Daha sonra buğdayı öğüttüler ve bu undan ekmek yaptılar. Birkaç hafta sonra çiftlik hayvanları öldü. Irak hastaneleri ise titreme, uykusuzluk, hafıza kaybı, nöromüsküler etkiler, baş ağrısı ve bilişsel ve motor fonksiyon bozukluğu sebebiyle gelen insanlarla doldu.
Yüzlerce kişi öldü. Bazı yerel ve uluslararası sağlık uzmanları ölümleri cıva yüklü buğdayın tüketilmesiyle ilişkilendirdi. Parkinson belirtileri cıva zehirlenmesi semptomlarına çok benzer. Bu toksik bileşik vücutta birikir ve Minamata hastalığına yani cıva zehirlenmesiyle nörolojik sorunlara neden olur. Sonuç olarak çok sayıda insanın zehirlenmesine ve ölümüne yol açmıştır. Hükümetin yaptığı uyarı yönergesi nedeniyle birçok çiftçi de buğdayı ülkenin dört bir yanındaki nehirlere döktü. Bu balıkların, kuşların ve diğer canlıların zehirlenmesine neden olarak büyük bir çevre felaketine yol açtı. Birçok hayvan telef oldu. Zehirli buğdayı tüketen yüzlerce insan öldü, binlerce kişi kalıcı beyin hasarı aldı. Halen bu zehirlenmenin etkilerini yaşayan insanlar var. Sonuç olarak bu durum Dünya Sağlık Örgütü ve diğer uluslararası kuruluşların tahıl ticareti ve ithalatı üzerindeki kontrollerinin artmasına yol açtı. Irak'ta zehirlenmelere bağlı toplu ölümler kurban sayısı açısından hala gizemini koruyor. Resmi raporlara göre 6.000, resmi olmayan raporlara göre 100.000'den fazla kişi öldü. Çeşitli kaynaklara göre dolaylı olarak mağdur olan 3 milyon insan olduğu söyleniyor. Bu olay ölü sayısı açısından modern tarihin en büyük insan yapımı felaketlerinden biridir. Bhopal felaketi, Hindistan'ın Madhya Pradesh eyaletinin başkenti Bhopal şehrinde Amerikan kimya endüstriyel şirketi Union Carbide'a ait bir kimya fabrikasında meydana geldi. 3 Aralık 1984 gecesi oldukça yüksek toksik bileşiğin 42 tonu bir metil izosiyanat depolama tankından salındı. Çok zehirli olan buhar bulutu 40 kilometre karelik bir alanı kaplayarak yakındaki gecekondu mahallelerine yayıldı. O gece insanlar güçlü ve kesif bir kokuyla uyandı. Birkaç dakika sonra gözleri yanmaya ve ardından boğulmaya başladılar. İnsanlar panik içinde evlerinden çıkıp kaçmaya başladı. Kısa bir süre sonra sorunun fabrikada olduğunu anladılar ama artık çok geçti. Olay yerine gelen polisler ne yapacaklarını bilemedi. Bhopal polis şefi BBC'ye yaptığı bir röportajda söylediğine göre şafak sökünce felaketin boyutu daha net bir şekilde ortaya çıkmıştı. Her yer ceset doluydu.
Resmi hükümet verilerine göre kaza günü yaklaşık 3000 kişi hayatını kaybetti. Daha sonra ölü sayısı 5295 kişiye revize edildi. Diğer kaynaklara göre bu felaket en az 450 ila 500 bin kişinin ölümüne yol açmış, bunların 150 bini birkaç gün içinde, 350 bini ise yaklaşık bir yıl içinde hayatını kaybetmiştir. İleriki yıllarda kronik hastalıklara yakalananların sayısı 700 bin kişiye ulaşmıştır. Trajedinin nedeni fabrika tankında bulunan metil izosiyanatın 39,5 santigrat derece olan kaynama noktasının üzerine çıkarak basıncın artmasına neden olmasıydı. Acil durum valfi ile 3 Aralık 1984 gecesi saat 0.30'dan 2'ye kadar atmosfere yaklaşık 42 ton zehirli metil izosiyanat buharı salındı. Çok sayıda ölü olması, yüksek nüfus yoğunluğu, nüfusun geç bilgilendirilmesi, tıbbi personel eksikliği ve elverişsiz hava koşullarıyla açıklanıyor. Üstelik bu ağır kimyasal buhar bulutu rüzgar tarafından başka yerlere, şehirlere de taşındı. 7 Haziran 2010'da Hindistan Mahkemesi Union Carbide'ın 7 eski Hintli yöneticisini ihmal ile ölüme neden olmaktan suçlu buldu. Hükümlüler Hintli iş adamı Keshub Mahindra da dahil olmak üzere 2 yıl hapis ve 100 bin rupi para cezasına çarptırıldı. Union Carbide'ın eski yöneticisi Hindistan'dan kaçtı. Hindistan hükümeti şirketten başlangıçta 3,3 milyar dolar talep etmesine rağmen uzlaşma anlaşmasına varılıp 470 milyon dolar tazminat aldı. Ancak Hindistan devletine ödenen paranın çok azı gerçek mağdurlara dağıtıldı. Kişi başına 500 dolar civarı tazminat verildi. Deepwater Horizon petrol sızıntısı 20 Nisan 2010 tarihinde Meksika Körfezi'nde bulunan ve BP tarafından işletilen Macondo sahasında gerçekleşmiş bir endüstriyel felakettir. Bu olay 11 işçinin hayatına mal olduğu gibi büyük bir petrol sızıntısına da sebep oldu. Tarihteki en büyük petrol sızıntısı olarak değerlendirilmesinin yanı sıra daha önce gerçekleşmiş en büyük Ixtoc I petrol sızıntısından hacimsel olarak %8 ila 31 oranında daha büyük olduğu tahmin edilmektedir.
Amerika Federal Hükümeti Deepwater Horizon'da sızan petrolün toplam miktarının 5 milyon varil yani 210 milyon Amerikan galonu olduğunu tahmin etmektedir. Sızıntıyı kontrol altına almak için gerçekleştirilen birkaç başarısız girişimin sonrasında 19 Eylül 2010'da kuyunun mühürlendiği ilan edildi. 2012 yılının başlarında hazırlanan raporlarda kuyu sahasının petrol sızdırmaya devam ettiği belirlenmişti. Deepwater Horizon petrol sızıntısı Amerikan tarihindeki en büyük çevre felaketlerinden biri olarak kabul edilmektedir. Aylar süren sızıntının ve temizleme çalışmalarının da olumsuz gidişatı sebebiyle deniz ve doğal yaşam habitatlarına büyük zarar verdiği raporlandı. 2013 yılında Louisiana'da sahillerden 2200 ton, yaklaşık 4 milyon 900 bin pound ağırlıkta petrollü materyal toplandı. Bu miktar bir önceki yıl toplanan miktarın iki katından fazlaydı. Petrol temizleme ekipleri Louisiana sahil şeridinin 89 kilometrelik bölümünde 2013 yılı boyunca haftada 4 gün çalıştı. Bilim insanları 30 Nisan 2010 tarihinde petrolün toplam yayılımının 3850 mil kare, yaklaşık 10.000 kilometre kare olduğunu söylediler. Bu sızıntı deniz ve kara yaşantısına geri dönülemez zararlar verdiği gibi balıkçılık ve turizm sektörlerini de doğrudan etkiledi. Nisan 2013'te yunusların ve diğer deniz canlılarının rekor sayılarda ölmeye devam ettiği ve yunus yavrularının normalin 6 katı fazla öldüğü bildirildi. 2014 yılında yayımlanan bir çalışmada sızan petrole maruz kalan orkinosların ve sarı kuyrukların kalplerinde ve diğer organlarında ölümcül olacağı veya en azından yaşamlarını kısaltacağı düşünülen deformasyonlar oluştuğu bildirildi. Çevrede kalıcı bir hasar bırakan bu felaketin etkileri bugün hala balıklar, kuşlar, su samurları, deniz kaplumbağaları ve daha birçok deniz ve kıyı canlısı üzerinde devam ediyor. Çevrenin ve okyanusun temizlenmesi için senelerdir uğraş veriliyor. Petrol şirketinin ihmali rekor düzeyde bir para cezasına mal oldu ancak benzeri görülmemiş bu kirlenmenin telafisi ne yazık ki söz konusu değil. Birçok araştırma yapıldı. Patlamanın ve rekor seviyedeki sızıntının sebepleri tetkik edildi. Eylül 2011'de yayınlanan Amerikan hükümeti raporunda büyük oranda BP'nin ve aynı zamanda petrol platformu işletmecisi Transocean ile çok uluslu şirket Halliburton'ın hatalı olduğu, kuyunun kusurlu çimentoyla yapıldığı yazıyordu.
Asya'nın Titanic'i olarak da bilinen dünya denizcilik tarihinin en ölümcül kazası Mount Vector isimli petrol yüklü bir tankerle Dona Paz isimli yolcu gemisinin 20 Aralık 1987 tarihinde çarpışması sonucu yaklaşık 4317 kişi hayatını kaybetti. Dona Paz ertesi gün saat 4'te Manila'ya varacaktı. En son saat 20 sıralarında telsiz bağlantısı kurduğu bildirildi. Ancak sonraki raporlar Dona Paz'ın telsizinin olmadığını gösterdi. Yaklaşık 23.30'da yolcuların çoğu uyurken Dona Paz, Bataan'dan Masbate'ye giden 1041 ton benzin ve diğer akaryakıtlarla yüklü Mount Vector tankeri ile çarpıştı. Çarpışmanın ardından Vector'daki akaryakıt tutuştu ve büyük bir patlamayla Dona Paz'a sıçrayarak geminin her yerine hızla yayılan bir yangına neden oldu. Geminin etrafındaki deniz alevler içinde kaldı. Çarpışma anında kaptanın kamerasında dinlendiği, görevini ise tecrübesiz mürettebata bıraktığı rapor edildi. Hayatta kalanlar gemiden atlamaya ve geminin etrafındaki alevli sularda yanmış bedenler arasında yüzmeye çalıştılar. Çarpıştıktan sonraki 2 saat içinde Dona Paz, 4 saat içinde Vector, Tablas Boğazı'nda yaklaşık 545 metre derinliğe battı. O gece hava açık fakat deniz dalgalıydı. Hayatta kalan bir tanık çarpışmadan dakikalar sonra gemideki ışıkların söndüğünü, Dona Paz mürettebatı da dahil herkesin panik içinde olduğunu ve can yeleği dolaplarının kilitli olduğunu söyledi. 93 metre uzunluğunda ve 13,6 metre genişliğinde olan feribotun kapasitesi 1518 yolcu ve 66 mürettebata çıkarılmıştı. Dona Paz'daki tahmini 4341 yolcudan 4317'si kazada hayatını kaybettiği düşünülüyor. Kazada en az 2000 yolcunun yolcu listesinde kayıtlı olmadığı tahmin ediliyor. Pasifik Okyanusu'nun 135 ila 155 batı boylamları ile 35 ila 42 kuzey enlemlerinde yer alan ve çöp yığınlarından oluşan neredeyse kıta büyüklüğünde bir çöp girdabı bulunuyor. İnsanların denize attıkları plastikler okyanus girdapları sonucu bir bölgede toplanıyor ve büyüklüğü itibariyle dünyanın 6. kıtasını teşkil ediyor.
Suların Kuzey ve Güney Amerika ve Asya kıtalarından, denizcilerden ve büyük petrol tankerlerinden topladığı bu plastik atıklar uydu görüntüleriyle ya da çıplak gözle görünmüyor. Çünkü büyük bir kısmı deniz yüzeyinin altında bulunuyor ve bir kısmı büyük parçalar halinde değil, minik parçacıklar halinde okyanusta yer alıyor. İlk kez 1997 yılında fark edilen çöp alanının büyüklüğü yaklaşık 1,6 milyon kilometre kare. Bu girdabın 80 bin ton çöpten oluştuğu söyleniyor. Bu plastik atıkların büyük bir kısmı 50 yaşının üzerinde. Diş fırçası, su şişesi, bebek bezi, cep telefonu, plastik torba, balık ağları gibi çöpler çoğunluğu oluşturuyor. Hızla büyüyen bu yığın uzmanlara göre 1945'ten beri 10 yılda 10 kat büyüdü. Her sene bu döngüye toplam 1,15 ila 2,41 milyon ton plastik atık karışıyor. Hatta 2050 senesinde okyanusta balıklardan çok plastik atıkların olacağı öngörülüyor. Denizlerdeki bu kirlilik kaplumbağalar, foklar, balinalar, balıklar ve balıklardan beslenen yırtıcılar dahil ortalama 700 çeşit hayvan türünü doğrudan etkiliyor. Besin zannedip yiyen canlılar yoluyla plastiğin besin zincirine karışması ise tüm dünya için gerçek bir tehlike. Dönem dönem bazı ülkeler tarafından temizlenmeye çalışılan bu kirlilik, ekosistemin değişmesi ve biyoçeşitliliğin azalması riskini doğuruyor. Artık gerçekten şuna inanmak gerekiyor ki, tabiatta her şey ama her şey zincirleme olarak birbirine bağlıdır. Her canlı çok değerli ve hiçbirinin diğerinden bir üstünlüğü yoktur. Her ne kadar bilgiyi bilincine yerleştiremeyen insanlar hiyerarşi bir düşünce ile kendi üstünlüğünü savunsa da tarih bunun doğru olmadığını kanıtlayacak olaylarla doludur.